E-Nabız bilgilerinizi nasıl değiştirebilirsiniz? Bu videoda bu sorulara yanıt vermeye çalışacağız. E-Nabız'a giriş yaptığınızda Anasayfada sol tarafta profil fotoğrafının altında yer alan Düzenle butonuna tıkladığınızda ekranda da gördüğünüz gibi bir ekran açılacaktır. Bu menüden hem şifre değişikliği yapabilir, hem e-posta değişikliği veya tüm profil bilgilerinizi değiştirebilirsiniz. Bu videoda e-nabız profil bilgilerini değiştirme işlemleri nasıl yapılır bunlardan bahsettik. Umarım video sizler için yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.